Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar benim e, biliyorsunuz ben bin dokuz yüz doksan beş, e, doksan dört, doksan beşten beri ben arkadaşlar yirmi beş otuz yıldır motosikletli kuryelik yapıyorum. on sekiz yıldır da servis yapıyoruz. Servisleri de çek. Bura bizim toplanma yerimiz. Burası Ankara altında İskitler Pazar yeri arkadaşlar. Arkada bizim köfteci Deniz abinin yeri var. Arkadaşlar bütün servisçilerin merkezi, toplanma yeri burasıdır. Bizim odamız da buradadır. Arkadaşlar bu da benim Muhammed kardeşim. Çorumlu bir kardeşim. Bu da benim motorcu. Benim on yıldır tanıdığım motosikletli kuryelik yapıyor. O da artık soğuk. Şimdi arkadaşlar motorculuğu, motorculuğu benim anlatmama sadece motorcular anlar arkadaşlar. Yazın kırk beş derece havada kaskı, kaskın içinde terli. Arkadaşlar Ankara'nın soğuğunda ili, iğne deliğinden soğuk girer. O yağan yağmurda, karda arkadaşlar gö- götünüzün deliğinden tırnağınız ucuna kadar ıslanırsınız. Bak yemin ediyorum. Bak motorculuğu sadece motorcular anlar. Anlatmaya gerek yok. Bak soğuk, kar, yağmur, sıcak. Dünyanın, bana göre dünyanın en zor mesleği motorculuk. Motosikletli kuryelik. Allah'ım herkese, bütün motosikletli kuryeleri Allah'ım güç kuvvet versin. İnşallah kurtulurlar da bir araba arabaya geçerler. Bu da arkadaşlar Muhammed arkadaşlar çalışkan bir çocuk. iki üç tane motor aldı sattı, araba aldı sattı. En son bunu almış yeni. Ne zaman aldın? Gel.
iki bin oluyor.
Plaka niye on dokuz?
Değiştirmedim. İki de on dokuzdu.
Çorum'dan mı aldın?
Bizim arkadaş oldu.
Ha şans mı şey mi? Tesadüf mü?
Tesadüf ya.
Plaka da bak on dokuz Aca.
A gibi.
A olsa güzel olurmuş. Arkadaşlar bunu yeni almış. Kaç model araba?
iki bin beş.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar yeni bir belgesel çekiyorum. Yeni bir belgesel çekiyorum. Bu belgeseller arkadaşlar şu an üç tane arabam hazır. İki tane Şahin, bir tane Mazda, bir tane Bentley, bir tane Maybach. Arkadaşlar beş tane arabamı çekeceğim. Şu an ben Kızılay'da bar pavyon arıyorum. Onunla uğraştığım için çekemedim. Arkadaşlar ben yeni araba kliplerine başlıyorum. Beş tane arabam hazır. Bentley, Maybach, Şahin, Şahin, Mazda. Bir de bunu çektim altı oluyor. Bu ilk klibim oldu. Şanslısın.
Eyvallah. Sağ ol.
Anlat kardeş, kaç aldın, nasıl oldu? Nereden bu akıl geldi?
Ee, bizim bir arkadaş çekicilik yapıyordu.
Ne?
Az sesli konuş kardeş.
Ne?
Bizim arkadaş çekicilik yapıyordu. Ee, heves ettim. Araba kullanmayı da seviyor. Öyle bir heves geldi, alalım dedik.
Sen heves derken sen bir ambulansçı olacağım dedin. Sonra kargo, kargo kamyonu alıyorum dedin.
Ambulansçı oldu. Tamam, onu alamadık.
Sonra ne dedin?
Sonra servis de alamadık abi.
Servis dedin.
Çok var.
Ambulanstan, servisten, kargoculuktan girdi. En son çekici oldu.
Aynen doğru.
Sen
Her gün bana arıyor. Abi aklıma fikir geldi. Ne olacağım, ben servisçi olacağım. Kolay sandı. Araba bir buçuk lira haberi yok.
ya
Çocuk. Şimdi arkadaşlar cahil ve fakirle konuşmak çok zordur.
Ama kullandım ya servis.
Benim en gıcık kaptığım nedir? Bir, İçkiciler, iki fakirler, üç cahiller. Beni arıyor abi servisçi olacağım. Var mı bir buçuk trilyon? Adam paketçi, motoru on lira. Beni arıyor abi servisçi olacağım diyor. Ya ne kadar cahilsiniz ya.
Evet.
Gel.
Evet.
Araba çek. Sonra nereden akıl geldi ambulans, servis, taksi derken?
Kullandık işte, hepsini kullandık, tecrübe yaptık.
Az sesli anlat.
Ee, tecrübe yaptık işte, servis motoru sattık.
Ha. Motorunu mu sattın? Kaça verdin motoru? Motor neydi? Ha benim bindiğim motor.
Ee, Yamaha N Max.
Skuter vardı ya sıfır.
Ha.
Yamaha.
Yamaha N Max
Vitessiz.
Telefon fırlayabilir.
yüz elli beş.
Tripod biraz kötü bir haberin olsun. Telefonu kırmaya at da.
yüz elli beş, yirmi altı
üç yüz lira para kazanacağız. Üstüne telefon parası gelecek götümüze.
yirmi altı üç yüze verdim.
yirmi altı bin üç yüz lira Yamaha P
Yo, N Max.
H M X'i sattı. Üstünü nereden buldun?
Üstüne kredi çektim.
Kredi çekti.
Ne kadar borcun oldu şimdi? Söyle ki insanlar şey yapsın.
Faiz de var. Abi yardımcı olsunlar.
Yani bir yüz lira falan var ya.
Tamam.
Senin ananı sikeyim ananı.
Senin anan amına sok. Klip çekiyorum orospu çocuğu. Şunu çek çocuğu. Orospu çocuğu gördün. Beni kötü. Videoyu piç edecek. Neyse.
Devam.
Gel arkadaş gel içine bin. İçinde çekin. Sen yanımıza bin.
Dur sen oraya otur. Ve ben şuradan çekeyim ki yüzün yüz görsün.
Oo, içi içi yapılı la.
Ha baksana.
Sen mi yaptın mı böyle miydi?
Yapılıyor.
Kardeş sen bu arabayla ne hizmeti veriyorsun? Kimlere hizmet veriyorsun? Bunu anlat.
Çekici, motor, kurye fark etmez arkadaşlar, her türlü eşya taşınır yani, sıkıntı yok.
Eşya da taşıyorsun.
Aynen.
Yolda kalmışlara arıyorlar seni.
Aynen, yol yardımı aynı zamanda e, lastik
Seni nasıl bulacak bu insanlar? Sen bir numaranı mı söyleyeceksin?
Numaram var, e, kapıların üzerinde var.
Ama çok gay derler, dalga geçerler, küfür ederler.
Küfür neye diyorlar ya? Biz ekmeğimizi koşturuyoruz.
Gece üçte dörtte rahatsız ederler.
Kardeşim bu internet şeyi. Yüz kişi küfür eder, bir kişi ekmek gelir.
Şimdi şey diyeceğim, abi şey diyeceğim. Şimdi bu adamın telefonu açık, kapatmıyor. Niye? Gece üçte dörtte yolda kalıyor insanlar. Şimdi benim benim hayran kitlem biliyorsun.
Evet.
Yüzde seksen doksanı e, kaynatma bizim şeyimiz.
Evet.
Gülmek, eğlenmek, kaynatma amaçlı. Bizim yüzde yirmisi ciddi.
Ama öğretmen, mühendis bunlar da var. Tabii.
Şimdi askeri, polisi, öğretmeni beni izleyen çok sağcı, sakin de izliyor ama şimdi benim yüzde sekseni benim kaynatmak için arar.
Tabii.
Gece bu işte bu adam telefonu kapatamıyor. Gece işte bunu ararlarsa bu beni uykusuz bırakırlar. Ama telefonu da vermese iş yok.
Aynen, olmaz ya.
Ya vereceğiz.
Telefonu vermezsen sana kimse şey yapmaz.
Eğer onun, ona razı mısın? Arayıp Ayhan abinin numarayı ver derlerse ne diyeceksin?
Yok öyle bir şey yok, numara falan değil, sadece iş.
Ya numarayı vermezsin de.
Aynen.
Şimdi gece üçte beni uyandırdın kardeşim. Ayhan abinin numarası beni uyandırdı. Kü küfür eder, küfür ederler sana.
Yok olmaz böyle şey, sadece ben iş için. Ben ekmeğimi koşturuyorum yani.
Bu deli mi? Ben baştan söylüyorum. Bakın arkadaşlar beni sevenlerin yüzde sekseni yüzde sekseni bunu arayıp gece üçte dörtte gel içelim kardeş.
Aynen.
Gel Ayhan abi numarayı ver kardeş, ver kardeş.
Tabii, tabii.
Abi ben gel şimdi sekiz. Şunu kabul ediyor mu?
Ediyorum, sıkıntı yok.
Tamam arkadaşlar fazla arayıp da buna geymeyi demeyin. Fazla da kaynatmayın. Bunu şimdi arkadaşlar gece üçte dörtte adam arabası yolda kalar. Arar bunu açmaz. O yüzden arkadaşlar şimdi telefon numarasını da vereceğiz. Bu bebeğe yardımcı olun. Arabası olup yolda kalan.
Ben alayım, aynen. Şunu ben alayım.
Ben de alayım bir tane.
Tamam.
Ver ben de alayım bir tane.
Birkaç tane alayım. Birkaç, birkaç yer yapıştırırım.
Şuradan çekek mi şimdi numaranı? Çekek mi kardeş?
Çekin, çekin abi, sıkıntı yok.
Oto kurtarma sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli on dokuz sıfır üç on dokuz doksan üç sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli on
on dokuz doksan üç.
Sen kaç doğumlusun oğlum?
dokuz doksan üç.
doksan üç.
Kaç doğumlusun?
doksan üç.
Telefon numarası kaç?
doksan üç, ben onu özel aldım zaten.
Ahmet görüyor musun? doksan üç doğumlu bin dokuz yüz doksan üç.
Ankara'nın her yerine gidiyor mu Ankara'nın her yerine?
Biliyorum. Tamam, kuryelik yaptım.
A- Ankara'nın her yerine gidiyorsun değil mi bu iş için?
Aynen giderim.
Peki Kırıkkale oralara gidiyor mu?
İl dışına da gider. Serbest mi?
Ee, yakın çevreye gidebiliriz.
Serbest mi? İl dışına serbest mi?
Aynen. Çık, çıkarız, sıkıntı yok.
Ayhan Koç'u seven biri belki Kırıkkale'de seni arar.
Serbest mi?
Tamam.
Kırıkkale yakın oğlum.
Anladın mı? Ha.
Yakın çevreye gider.
İstanbul'a falan gidiyor mu?
Yok İstanbul olmaz.
Niye niye?
Yakın çevre olur.
İstanbul'a gidiyorlar.
Eskişehir, Çorum. Ondan sonra ne bileyim İstanbul olmaz.
İstanbul'a niye gitmiyor?
İstanbul sıkıntı.
Şey H G S falan yok diye mi yoksa şey mi? Yoksa serbest değil mi plaka?
Sıkıntı yok. Şey e, kantar falan işi var.
Serbest değil mi?
Biraz sıkıntı olmaz.
Ha tamam, normalde serbest.
Aynen. Aynen normalde serbest.
Ha kantarı var, köprüsü var, H G S'si var, akı bokunu geçer.
Polisi falan. Aynen o olmaz ama
Onun için ne o?
Onu konuşursun müşteride.
Ama Türkiye'nin her yerine gider.
Tabii.
yakın çevre olur.
Arkadaşlar benim bak biliyorsunuz ben yirmi beş yirmi altı yıl motorculuk yaptım. Dünyanın en zor mesleği soğuğu ve sıcağı iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Sana nasıl söylesin.
Evet doğru aynen.
Götünün deliğine kadar hissediyorsun. Götünün deliğindeki kıl bile titriyor. Ben motorculuğu bana öğretmeyin. Servisçi oldum, onun da Allah belasını versin. Motorculuğun da bana ne olacak biliyor musun? Bar, pavyon, yabancı müzik, patlayacaksın, çatlayacaksın.
Tak tak tak.
Alkol, bana bu olacak.
Çakallık çukallık.
Sonra mesela şey geldi değil mi? Kafası geldi. Alkolün ya da öbürünün kafası mı geldi?
Ah.
Denize gireceksin, yüzeceksin, serinleyeceksin. Bana bu hayat olacak.
Oh.
Bana böyle bir hayat olacak.
Oh.
Çekicisinin de, servisinin de, motorun da Allah belasını versin.
Kışın ne yapacaksın Ayhan Koç?
Kışında hazırdan yiyeceğiz.
Yazın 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 denizden, kışın hazırdan.
Kışında götümüze girecek, ne olacak? İşte kışı düşünmüyoruz. Yazın güzel karı kız Didim'de. Kışın kar yağmur yağınca götümüze girecek iş yok.
Aynen.
O yüzden Ankara'yı bırakamıyoruz. İşte Ankara'yı o yüzden bırakamıyoruz. Şimdi arkadaşlar, arkadaşım ben yirmi ben yirmi otuz yıldır motorculuk yaptım. Bu böyle on on beş yıldır yapıyor. doksan üç doğumlu, benden on yaş küçük. Bu benden daha çok, daha hızlı ve yani ben bile belim ağrıyordu. Bu böyle kırk paket atıyordu. Ben, ben beş paketi zor götürüyordum. Yani çok zor bir meslek. Allah Allah yardım etti, kurtuldu Allah'ın izniyle. İnşallah bunu arkadaşlar arabası olup Ankara'da il dışında arabası, motoru olup eşya demeyelim, ayıp olur nakliyetçiye.
Motor, araba, eşya her türlü taşınıyor.
Onu sonra deriz.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar Ankara arabanı çek için güzelce, çek güzel, tertemiz.
Gel dışarıda konuşacağız da gel. Gel.
Genelde yapılı oluyor.
Gel bak adam.
Çekiciler böyle bir yapılı oluyor. Niye öyle? Tır gibi yapmış, gördün mü arkadaşlar?
Yani bunlar
Kardeş şura ne böyle süs mü yaptın kendine?
Tır gibi yapmış. Tırlar da böyle ya.
Tır gibi tır gibi.
Tır
aynen.
Çıplaklar resmi as şuraya da.
gibi tertemiz.
Ha?
Tır gibi yapmış. Benim resmimi assın.
Onlar asarız.
Gel. Güzel araba kardeş bak.
Bir de şunun üstüne çık da iyice ne reklam olsun.
Şey Hayır reklam değil, ben benim sağlam.
Çık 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 çık.
Açabilir mi şunları?
Açarız.
Güzel araba, çürümürü yok, araba güzel ha. doksan yedi.
Kasası yeni yapıldı araba.
He?
Kasası yeni yapıldı.
Kasa yeni.
Aynen.
Kaç modeldi? Arkadaşlar iki bin beş model Iveco Daily mi bu?
Yok Master. Renault Master.
Genelde şey alıyorlar şey Muhammed. Hmm, Ne, Iveco dahili mi alıyor?
Ya, aynen onu bayağı kasa falan yaptım.
Kasa biraz daha mı büyük onun?
O da var.
Genelde arkadaşlar Iveco dahil alıyorlar. Bu arkadaş e, e, Renault Master almış. Kasası yeni. Arabanın içi güzel temiz. Bu arabada temiz. Motoruna baktırdın mı?
Aynen motor falan güzel.
Zaten bu arabada kaza derdi olmadığı için bu arabaya baktığında motor önemli olan.
Aynen üç yüz yetmiş bin lira araba orijinal güzel yani.
Bir şey diyeceğim. Bunda hızlı gidip de kaza yapınca yapma derdi olmadığı için sadece bunun motoru biraz kilometresi az olsun yeter bu arabanın.
üç yüz yetmiş bin lira iki bin beş model arabaya iyi yani.
Böyle burayı çekiyorsun açıyor.
Aynen şurada filmi var, onu açacağız.
Hani ben, ben bunu yapamam.
Bir saniye. Yapar.
Tamam. Çekici yok mu oğlum?
Çekici alma hayır.
Şahmat da yeni.
Dur. Ona pasman lazım.
Götümüzü başımızı kıraydık şeyde.
Ha?
Motor da girer buna.
Motor da bindiriyoruz. Geçen motor da lazım.
Şşş. Sonra bunu alıyorsun. Arabayı benim servis çeker mi?
Yani çekmez de transportör kadar çekiyor. Burada şey
Bizim, bizim odanın bunun büyüğü var.
Şşş.
Odanın büyüğü var bizim bunun. Odanın büyüğü bizim burada var. Kaç dakika oldu?
on on.
Tamam geçsin dur. Bitir kardeş, tanıtalım bitirelim. Aç kardeş. Çalışıyor kardeş gösterelim. Helal olsun lan.
Çek baba.
Bebeler sıra bekliyor şimdi. Kesin için sıraya girdiler. Demin de iki, ta iki tane iki tane taksici İstanbul'dan geldi.
Gelin burada çekilin, gelin YouTube'a da çıkın. He gördüm gördüm.
Gelin hadi gel hem de kamera çek gelin.
Gel YouTube'a da çık gel.
Şimdi ünlü yapacağım gelin.
Eliyim aslan abi.
Ha.
Aslan abi.
Annem bir dakika annem kızar mı?
Kızmaz abi.
Telefon fırlayabilir diyecektim.
Ananı sikeyim.
Sen normal tut.
Dur abi telefon dışarı.
Çekiyor mu?
Çekiyor kayıtta da.
Bu yeni ha öbürünü attım kırığı.
O sen iyi bir şey al bunu boş ver.
Buradan kay aynısı oldu.
Abi burada olduğunu biliyordum, sonunda denk geldim ya.
Sen nerede çalışıyorsun?
Gurur. Abi ben ikinci caddedeyim.
Güneş mi var? Öyle niye böyle çıkıyor?
Abi telefonun şeyi kısık. Dur abi dur çıkmış. Eyvallah aslan abi.
Şuraya da şuraya da bir el salla la YouTube'da.
Gel.
Gir YouTube'a da el salla.
Bir dakika abi. Selamünaleyküm.
Seviyor musun?
Ayhan abimi takip edin.
YouTube'dan abone olun kardeşim.
Ha.
Abi her videonu izliyorum ya. TikTok, TikTok.
YouTube'dan abone misin? TikTok mu?
Aboneyim abi.
Amına koyayım herkes benim elime veriyor la bunu.
Hype'sın. Hepsini takip ediyorum.
YouTube önemli olan. TikTok ve Instagram'a ben girmiyorum.
Abi TikTok siktir et. Hepsini izliyorum ya senin.
Şu arkadaşını bir çek gel.
Çekeyim abi.
YouTube'dan abone mi bakacağım lan?
Aboneyim abi. Reis sen de bir beni çekebilir misin?
YouTube'dan abone misin?
Abone.
İnternetsiz var mı? Bende yok.
Benim de yok abi.
Sende mi yok? Ananı hep aç.
Hadi.
Abi senin mahallecek takipçiniz yok.
Bende var abi. Ünlü aç. Hayranı aç. <laughs> Çeken zaten aç.
Bitir la bitir bitir.
Çekici de aç. <laughs> Hep aç.
Dur abi şunu açayım.
Önlüğü de attı boku yedik.
Heh.
Tamam.
Eyvallah abi.
Tamam hadi bitir Ayhan Koç.
Demin de beş altı kişi geldi.
Abicim teşekkür ederim.
Hadi sağ olun görüşürüz. YouTube'dan abone olun. Bak Instagram'dan TikTok benim şey değil. Ona fazla girmiyorum.
Abi YouTube'dan aboneyim ben zaten sana.
Tamam düdüğe de bas.
<laughs> Abi.
Ne kardeş?
Kardeş.
Tam da nasıl gördü fırladığını gördün mü? Telefonu havada yıkadım. Arkadaşlar şu tripod dün kırıldıydı. Kırılmıyordu, şu yapışkanı çıkıyor. Bu dün Berat kardeşim buna hediye etti ikinci bu sıfır.
Bunu
O da arabada. Bir burası çıktıydı.
ee,
Telefon arkadaşlar fırladı.
Havada tuttum. Benim çok reflekslerim çok kuvvetli. Reflekslerim çok kuvvetli benim.
Vallahi para, parayı düşünüyorsun değil mi?
Mesela yanında biri, mesela yanında biri, yanında bir eşya düşüyor bardak hemen tutarım.
Parayı düşünüyorsun.
Mesela çocuğum düşüyor hemen şöyle hemen kaparım.
He ben de kaparım.
Ben de aynı öyle. Gel kardeş.
Çoluğu çocuğu kaparım ben.
Böyle.
Hadi bitir artık, kolum yoruldu ya.
Arkadaşlar kasamız yeni. Arabamız da Allah'a şükür temiz. Buraya arabamızı, motosikletimizi yüklüyor. Servis çeker mi?
Servis çekmez, transportuna kadar çeker.
Bundan mı çekmez?
Yok.
Transportuna kadar arkadaşlar. Mobilet, motorsiklet, yarış motoru, araba, jip, transportör, karavelle. Hepsini çekiyor. Arkadaşlar benim bu internet bu, bu videoyu izleyip, bu videoyu izleyip, gel yanıma gel.
Git git uzağa git. Ha.
Bu videoyu izleyip kaç dakika oldu?
Devam kardeş on iki.
Arkadaşlar bu videoyu izleyip Muhammed kardeşimi arayanlar benim sadece Benekli Ayhan. Biz Ayhan abi tanıyoruz. Ayhan abinin sevenleriyiz, arkadaşıyız, kardeşiyiz, abisiyiz diyenlere fiyatını da yardımcı olacak.
Yardımcı olur aynı.
Ya fiyat
Sen ama ama şimdi bir de fiyat söyle hani.
söylemesin.
Ayhan abi izleyip gelenlere
Fiyat.
Ama yer
Yok yok.
şöyle de.
önemli, yer önemli.
Bana e, Ayhan abinin ismini versinler yeter.
Şimdi kardeş bu adam beni hiç tanımıyor. Yolda kaldı, beni tanımıyor. O der ki mesela şuradan şuraya yüz lira abi dedi mesela. Beni tanımıyor.
Ha.
Şimdi beni tanıyor. İşte Ayhan abi senin, Ayhan abinin hayranıyız, seveniniz, abisiyim, kardeşiyim dedi. Kaç para? iki yüz lira. Orada mazot kaç para? yüz lira. Bu ne istiyor? iki yüz lira. Diyecek ki abi sana yüz elli lira. Ayhan
Ona sana da yüz elli diyeceğim.
Ona göre indirim yaparız, hallederiz yani.
abiden dolayı Ayhan abi mesela buradan şaşmada bu araba ne yaktı mesela Hakan? yüz lira değil mi buradan?
yüz lira yaktı.
Bu yüzde kar değil mantık olarak iki yüz lira. Adam beni söylerse elli lira almayayım abi yüz verecek.
yüz elli alsın. Ha. Ha.
Mantık olarak bu.
İndirim yaparız yani.
Zaten bu iki yüz üç yüz derse benim hayranım buna küfür eder. Adam küfür anar küfür eder kapatır amını.
Tabii.
Yok yok.
Hem de müşteri kaçar. Bu adam borç ödüyor, kredi ödüyor. Hep el birliğiyle Ankara'da bu adama yardımcı olalım.
Eyvallah.
Kredisini ben nasıl kredimi arkadaşlar ben nasıl kredi ödeyemedim, bu internet işine yoğunlaştım. Servisçiliği bırakıyorum, internete yoğunlaştım. Bu adam da motosikletli kuryeydi, bu işe yoğunlaştı. Herkesin anlayacağı bir meslek.
Aynen.
Senin hayranların nasıl insanlar Ayhan Koç?
Arabamızı çekin.
iki yüz elli derse şu halatı yerler mi?
Benim ve hayranlarım her, her, her telden insan var.
<laughs>
Şimdi dün biri yorum yapmış. Yani alkole kızıyor, biri bari pavyon al diyor, biri alma diyor falan diyor.
Bak geliyor, bak sana geliyor. Vallahi sana geliyor.
Abi sen hep YouTube'dan izliyoruz, bir de buradan gel.
Şş, hadi kapat bunu da kolum yoruldu.
Elini de altı çevir. Tamam çek abi.
Ya kolum yoruldu. YouTube'a çıkacaksınız mı?
Sıkıntı yok, izlerim, kanala aboneyim ben zaten.
Gel çekinelim. Ya YouTube'a.
Tabi Ayhan abi bütün videolarını izliyoruz biz senin ya.
Ya Allah razı olsun.
Tabi.
Benim bir yeğenim araba almıştı, onun tanıtımını yapıyorduk.
He tabi yapın yapın abi, bölmeyelim.
Senin araban var mı? Sen arabayı tanıtan.
Arabam var serçe orada.
Serçe senin mi o şey? Allı güllü.
Tabi. He benim benim abi.
Şey var, Türkan Şoray falan bir şey var.
Aynen aynen Kemal Sunal falan var.
Tamam seni çekeceğim.
Çek abi ben
La al
Şimdi Çiçekçi Volkan'ın
abi.
kolum yoruldu la.
Bentley'i çekeceğim.
Vallahi kolum yoruldu al.
Tamam.
Bir de Şahin çekeceğim, sonra bir de seni çekeceğim. Sen arabayı çekip beni tanıtan.
Tamam çek abi, benim araba faça güzel.
Şimdi bir altı yedi tane araba tanıtacağım.
Tamam bütün şey videolarını.
Bunun serçesi var. Arkasında arkasında şey var.
Şurada ya şurada abi benim araba.
Tam bir, ayrı bir klip yapacağım. Şimdi Volkan Çiçekçi'yi biliyorsun değil mi Volkan'ı? Onun Bentley'si var. on trilyon.
He.
Seninki de on milyar. Önce on trilyonluğu çekip sonra on milyarlığı çekeyim.
Aynen ara farkını gör.
Bir de benim Şahin daha kötü. Benim Şahin sekiz lira.
Sen servis servis var değil mi?
Sigorta muayene yok. altmış beş tane ağır kusur var. Servis burada yatıyor, iş yok.
He anladım abi.
Çekmiyoruz gidelim abi.
Evet. Tamam kardeşim, sen habersiz.
Tamam.
Yanına gel, sen de buradan çekeriz, tamam mı? Tamam.
Tamam tamamdır abi uğra.
Tamam, sen arabayı çekeceğim.
Hadi sağ olasın abi kolay gelsin.
Saattir haberleşiriz. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Muhammed kardeşime biz kimseye dilenmiyor. Bu adam motosikletli kuryeydi. Ekmeğine bakıyor. Gözü açık Çorumlu bir kardeşim. Bu kimseden para dilenmiyor. Kimseden iş de dilenmiyor.
Yardımcı olursanız sevinirim.
Arabası, motosikleti Ankara'da başı belaya giren herkesi bekliyorum. Yani tanıdığımız, beni sevdiğim bir kardeşim. Zaten bir yanlışı, bir kişiliği ve de huyu kötü olsa ben bir sevmesem zaten ben video, videoyu çekmem. Haksız mıyım?
Eyvallah abi.
Sevdiğim efendi bir arkadaşım arkadaşlar. Herkesin desteğini bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. İyi günler.
Olsan onu.
Arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört. Öyle büyük araba ki aileniz yolda kaldınız, karı, çoluk, çocuk hepsini de taşıyabilir.
Tabii canım.
Taksi parası verdirmez.
Şurayı da çek, şuraya bir tane bebeği koy.
Bazıları bindirmez. Ambulansla mesela ben kendimi kesiyorum diyor. Ahmet'e sen gelme diyor hemşire. Sonra hemşireye, doktora kızdı mı kızdı diyorlar. Ambulans önüne almıyorlar biliyor musun şey, hasta yakınlarını. Bakın yolda kaldınız değil mi kardeş? Bak. Karı, koca, bir de çocuk.
Şurayı da çek.
Ben çocuk olayım.
Şuraya iki çocuk giriyor, iki çocuk ha. Gir oraya.
Hangimiz şey olacak, anne olacak?
<laughs> Benziyor mu kardeş ben anneye sakallı makallı?
Olsun diye topladık anne olmuyor mu? Hollanda'da yarrağım ellemiyor mu?
Topladan anne o. Hollanda'yı sikim.
Şimdi arkadaşlar yolda kalınca önü de geniş, dört kişi rahat sığıyor. Şimdi arkadaşlar bizi videomuzu yaptı. Muhammed bizi Kızılay'a bırakacak. Allah razı olsun. Ee, Ankara Gücü Story Ufuk kardeşimin yanına gidiyoruz. Ankara Gücü Story Ufuk oraya video çekmeye gidiyorum. Bir de Kızılay'dan bara bakacağız. Bar pavyon işine bakacağız. Yani şurada servisten çekicinin bokunu yedik. Bir de şimdi bar, bar işine giriyoruz. <laughs> Her meslek var arkadaşlar.